Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Kuzey. Arkadaşlar şimdi şöyle bir program yaptım ben. Bir haftalık. Ya zaten 12-13 gündür video atmıyordum ben. Atamadım. Niye atamadım? Çünkü ne bileyim yani öyle atacak herhangi bir videoluk bir şey yoktu. Normal sıradan bir çalışmaydı. O yüzden atmak da istemedim açıkçası. Ama artık zamanı geldi diye düşünüyorum. Çünkü şu programa bakın. Hemen gösteriyorum. Evet, bir haftada yani bugün cumartesi, hatta bir hafta bile değil. Yaklaşık 4 gün var galiba. Çarşambaya kadar. Cumartesi, pazar, pazartesi, salı, çarşamba. Yo işte dur nasıl oldu lan? Cumartesi, pazar, pazartesi, salı, çarşamba. 5 gün var. Bir an bak kafam durdu anasını satayım. Şimdi üreme, solunum, trigonometri, türev, organik, analitik geometri, dolaşım, limit, diziler, logaritma ve TYT bölümü var. Bu 5 günde bunları bitireceğim. Evet, şurada organik. Merhabalar Görkem hocam. Üçüncü videodaydım. Yarısına geldim. Bugün değil ama daha önce gelmiştim ama bir ara verdik yine. Kısa bir ara yani. Kimyaya. Şimdi 23 videodan 3'üne de gelmişsem 20 video var. 20 video. Analitik geometriden zaten 11 video var. Dolaşımdan da bir 5 video mu olması lazım? Yanlış hatırlamıyorsam 5 video. Evet. 5 video var. Solunumdan 3 ya da 4 video. Üremeden de aynı şekilde 3 ya da 4 video. Lan ben nereye gösteriyorum? Neyse tamam. Arkadaşlar işte böyle bir program yaptık. Bakalım. Zaten şimdi saat şöyle göstereyim. Dün kronometreyi şöyle başlattım. Dün başlatmıştım aslında. Dün biraz 6 saatlik bir çalışma yaptım. İyi yapmadım. Biliyorum, farkındayım. Ama dedim en azından onu ısınma devresi olarak görebiliriz yani. Orada ısınmış olduk. Şimdi saat görüyorsunuz 12 ve ben 12'de üreme, solunum, bir de trigonometri değil de üreme, solunum şeyi bitirebilirim ya, türevi. Üreme, solunum, türeve saat 7'ye kadar bitirsem, akşam 7'ye kadar üreme, solunum, türev akşam 7'ye kadar sürse, 7'den 1 saat dinlenmiş olsak, hatta 1 saat çok, yarım saat dinlenelim, 7.30'da başlasak trigonometri, organik, tam yarım saat dinlenme diyelim. Yarım saatte yemek molası, 8'de başlasak üreme, solunum bitti. Trigonometriyi belki trigonometriye alırız. Analitik geometriye başlarım.
Saat bunları bitirmeye çalışırım. Saat 1-2'ye kadar. Kaç saat yapıyor? 4, 5, 5-6 saat yapıyor oradan. 5-6 saat buradan 12'ye 8'e kadar da zaten 12'ye 7'ye 7 saat oradan 6, 13-14 saat yapıyor yaklaşık. O zaman hadi basalım. Ben videoyu kapatıp videoyu attıktan sonra hemen başlıyorum. Kendinize iyi bakın. Zaten bunu bu 5 günlük süreçte kaç saat giderse gidecek yani böyle ölümüne belki illa 13 14 saat değil daha da fazla olabilir. Ona bir şey diyemeyeceğim. Zaten kaydedeceğim saati de. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Basmaya devam. Şurada şunun şurasında kalmış 42-43 gün. Bırakmayın oğlum son şeylerde. Hadi bakayım. Hadi üniversite bizi bekliyor. Hadi görüşürüz.